124 Gündüz Yaşam Merkezi'nde haftalık hizmet süresini 40 saate çıkardık. Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı, engelli vatandaşların hayatın her alanında yer almalarını sağlamaya yönelik projeleri hayata geçirirken, otizm spektrum bozukluğu olan bireyler için de ayrı çalışmalar yürütüyor. Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanı Zehra Zümrüt Selçuk, kendine özgü bir sağlık sorunu olan otizmle ilgili birçok hizmet ve projeyi uyguladıklarını belirterek, Milli Eğitim Bakanlığı ve YÖK'le önemli çalışmaları hayata geçirdiklerini söyledi. Gündüz yaşam merkezlerinde hizmet süresini 16'dan 40 saate çıkardık. Bakanlık tarafından yapılan çalışmalar hakkında bilgi veren Bakan Selçuk, 124 gündüz yaşam merkezlerinde otizmli bireylere hizmet veriyoruz. Bu merkezlerde haftada 16 saat hizmet alan otizmli vatandaşlarımızın yararlanma sürelerini 40 saate çıkardık, dedi. Bakan Selçuk, otizmli bireylerin gündüz yaşam merkezlerinde belirli bir saatte evlerinden alınarak belirli bir saatte ailelerine teslim edilmek üzere servis dahil tüm hizmetleri de karşıladıklarını kaydetti. Otizm masasıyla ailelere danışmanlık hizmeti veriyoruz. İl müdürlükleriyle yapılan çalışmaları da paylaşan Bakan Selçuk, İl müdürlüklerimiz ve sosyal hizmet merkezlerimiz bünyesinde kurulan otizm masasında ailelerimize ihtiyaç duydukları konularda danışmanlık ve bilgilendirme hizmeti veriyoruz, diye konuştu. Korumalı işyerlerinde istihdam edilen her engelli için mali destek. Bakan Selçuk, Gaziantep, Konya, Manisa ve Sakarya'da kurulan 9 korumalı iş yerinde otizmli bireylerin istihdama katıldığını, korumalı iş yerlerinde istihdam edilen her engelli için de mali destek sunduklarını kaydetti. Otizmli bireylere özel kurs programları hazırlandı. Milli Eğitim Bakanlığı ve YÖK'le birlikte eğitim alanında yapılan çalışmalara da değinen Bakan Selçuk, özel eğitim hizmetlerinin daha etkili ve verimli yürütülmesi amacıyla hizmet içi eğitimler düzenlenmiş olup, bu kapsamda 81 ilden 893 formatör yerleştirildi. Rehberlik ve araştırma merkezlerinde görev yapan 250 rehberlik ve özel eğitim öğretmenine otizm spektrum bozukluğu alanında eğitim verildi. Otizm spektrum bozukluğu olan bireylere 206 kurs programı hazırlandı, dedi. Erken çocukluk dönemi eğitimcisi yetiştirilmesine yönelik programlar açıldı. Özel eğitim meslek okullarındaki 38 mesleki atölyenin hafif düzey tanılı otizm spektrum bozukluğu olan öğrencilere sunulduğunu kaydeden Selçuk, çeşitli sanat ve spor dallarında yetenekli olan otizmli bireyler kendi aralarında yapılacak ayrı bir yetenek sınavıyla değerlendirilmeye başlandı. Sadece özel yetenek sınavıyla öğrenci alan programlar için geçerli olmak üzere kontenjanın %10'unun engelli öğrenciler için ayrılması sağlandı. Erken çocukluk dönemi eğitimcisi yetiştirilmesine yönelik ön lisans, lisans, tezli, tezsiz yüksek lisans ve doktora programları açılmasına ilişkin çalışma başlatıldı şeklinde konuştu.